Aşığım geceye. Bakmayın böyle kırgın olduğuma. Biraz dağınık, biraz küskün. Biraz da akşamdan kalma. Sevmediğimden değil sizleri. Her zaman böyle olduğumdan da değil. Zamanı yaşadığımdan doyasıya. Doya doya. Ne zaman akşam olmaya başlar bir duygu uyanır içimde. İster batarken güneş, ister yağarken yağmur. Özgürlüğüme kavuşurum. Stresim biter. Yaşam başlar yeniden. Tıraşımı olurum. Giyerim yeni giysilerimi. Param, çakmağım ve sigaram. Bırakırım kendimi sokaklara. Mağazaları seyrederim. Saatlerce. Ayakkabı, elbise. Bir yol kenarında durur, insanlara bakarım. Özgürce. İstediğim yöne gidebilirim. Olabildiğince. Sinema belki, belki bir kafe. Ya da salaş bir meyhane. Hele akşamın ışıkları yanmaya başlayınca etrafta bir hoş olurum. Yeniden oluşur karakterim. Geceyle sarhoş olurum. Arada sırada birdir belki ama mutluluğa kavuşurum. Hayranlıkla seyrederim raksla uçuşan eteklerini dansözün. Durup dururken şantöze aşık olurum. Geceyi yaşarım sonra. Bir elimde bira, otururum kıyıda bir banka. Karşımda silüeti İstanbul'un ışıklı. Sigaram öyle keyifle çekerim ki bütün ciğerlerim ısınır. Yakamozların dansını izlerim. Ya da yağmur tanelerinin sesini dinlerim denize vurunca. Dalar giderim orada hayallere. Geçmişimi geleceğime vururum. Çarparım, bölerim. Nedense hep aynı sonucu bulurum. Bir nefes kadar insan ömrü. Gece çabuk biter. Kahrolurum. Işımaya başlayınca güneş, ayaklanırım yavaşça, arabama otururum. Bir sabah faslıyla radyoda kenardan yavaş yavaş yolumu tuttururum.
Ara sıra yol kenarında dururum. Yavaşça sokulurum yatağıma, hiç kıpırdamadan uyurum. Her şeyi ertelerim yarına. Hele bir sabah olsun da. Bakmayın siz böyle olduğuma. O gecenin bedenimdeki yorgunluğu dönüşür beyin fırtınalarına. Enerji olur. Daha çok yaşanacak. Yarınlara, yaşamaya.